Önce Hürriyet ve Kuzey Kıbrıs'ta yaşanan seçim ve o seçimin sonuçları. Hürriyet'ten manşet. Tarihi seçimde Zafer Tatar'ın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kıyasıya geçen Cumhurbaşkanlığı seçimini Başbakan Ersin Tatar yüzde elli bir nokta altı oyla kazandı. Mustafa Akıncı ise yüzde kırk sekiz nokta üçte kaldı. Şimdi hemen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gidiyoruz efendim. Biliyorsunuz Ankara çok açık bir şekilde tavrını Ersin Tatar'dan yana koydu. Ersin Tatar da kazanınca Ankara'da güller, yüzler gülüyor.
Peki, hayırlı olsun.
Halkımıza çok teşekkür ediyorum.
Şahsım, kabinem, milletim adına tebrik ediyorum.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sandık başına gitti, Cumhurbaşkanını seçti. İkinci tur oylamada sandıktan zaferle çıkan Ersin Tatar oldu. Tatar yüzde elli bir virgül altı oyla yeni Cumhurbaşkanı seçildi.
Bizim için önemli olan kutuplaşmak değil, birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni daha güzel günlere taşıyabilmek, çoluk çocuğumuza, gençlerimize bu topraklarda güvenli bir gelecek sunabilmek için çalışmalarımızı bu anlayışla yürütmekten bize, bize yakışan budur.
beş yıl görev yapacak Cumhurbaşkanı'nın belirlendiği seçimde ilk turda en yüksek oyu alan iki aday Başbakan Ersin Tatar'la Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı yarıştı. Kıran kırana geçen yarışta son sözü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkı söyledi.
Hayırlı olsun.
Saat on sekizde oy verme işlemi sona erdi. Oyların sayımına başlandı. Sandıklar açıldıkça Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı da belli oldu. Bir önceki tura göre seçime katılım arttı. Katılım oranı yüzde altmış yediye çıktı ve sonuçlar sandıkların tümündeki oylar sayıldı. Ersin Tatar oyların yüzde elli bir virgül altısını aldı. Mustafa Akıncı ise yüzde kırk sekiz virgül üçünü. Bu sonuçla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı Ersin Tatar oldu.
Bu neticeyle artık gerilim geride kalmıştır. Artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ileriye nasıl taşırız, onun çalışmalarını yürümek durumundayız.
Zafer konuşmasında gerilim sona ermiştir dedi yeni Cumhurbaşkanı Ersin Tatar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Türkiye'nin bağını kimsenin kopartamayacağını söyledi. Kendisine oy verenler kadar vermeyenlere de teşekkür etti. Bir teşekkürü de Türkiye'ye oldu.
Pandemi döneminde yaşanan sıkıntılar ve tabii ki bizlere büyük destek vererek bizlerin o sıkıntıları aşmasına büyük katkısını koyan Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ne de teşekkür etmek istiyorum.
Ersin Tatar'ı ilk tebrik eden isim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Erdoğan telefonla görüştü, Tatar'a başarı diledi.
İlk fırsatta Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak Önümüzdeki dönemde Kıbrıs meselesine dair izleyeceğimiz yol haritasını ele almalıyız. Sizi bir kez daha tebrik ediyor. Özellikle şahsım, ailem, milletim olarak tekrar başarılarınızın artarak devamını diliyorum.